Ceylan. Hele gel, hele gel, hele gel.
Ahmet'le Karakaçan'ın buluşma anı.
Ceylan, Ceylan.
Ahmet'le Karakaçan'ın buluşma anı.
Ceylan, Ceylan, Ceylan. Hele gel, hele gel, hele gel, hele gel, hele gel. Ceylan, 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 Ceylan.
Aslan da göresmiş sene bak.
Ceylan, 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 Ceylan neredeydin? Ceylan, Ceylan neredeydin? Ceylan, Ceylan neredeydin? Neredeydin? Ceylan, Ceylan, Ceylan. Ceylan, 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 Ceylan neredeydin?
Ya işte böyle.
Ha kız? Ha? Ha, neredeydin?
Aslan da özlemiş seni bak.
Neredeydin? Yoğurt adamı keser aslan.
He.
Ceylan, Ceylan, Somar.
Hı.
Hele bak, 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 bak.
Bak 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 bak. Hareketler görüyor musun?
Ceylan. Ya. Ya hocam Allah aşkına internete verme.
<laughs> Vereceğim.
Asla.